Cihanın öbür ucuna da gitsen kaçamayacaksın Yanoş. Yavaş. Öksür mendebur. Ne istedin karımdan? Ne istedin çocuklarımdan?
Bak dinle!
Neyi dinle? Ha? Benim bir evim vardı. Bir ailem vardı. Herkesten uzak. Herkesten ırak.
Ben gittiğimde karım ve çocukları çoktan ölmüştü. Onları öldürenlerin cezasını kendi ellerimle verdim.
Er adam kadına ve çocuğa dokunmaz mendebur. Nasıl kıydın ulan? Soysuz köpek. Nasıl? Gel gel. Sonun geldi. Soysuz köpek.